Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haydi Oyun kanalından Patron Baba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta serüvene devam ediyoruz. Hayatta kalma serüvenine. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sınav haftası başladı da <laughs> ondan dolayı video atamadım bir süre. Siz de kusura bakmayın artık. Neyse, artık birkaç günlük tatilimiz var zaten. O arada video atmaya çalışacağım tabii ki. Ayrıca bilgisayarımdan da video atmaya çalışacağım. Eğer oyunun sesi az geliyorsa kusura bakmayın. Mobizen güncellendikten sonra şey oldu. Böyle oyunlardaki sesi azalmaya başladı. Bir dakika. Affedersiniz arkadaşlar. Böyle birazcık kendimi kötü hissediyorum da. Abo. Tam da zaman. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Tam videoya başladığım an hapşurmaya başladım zaten. İşte akaki odunumuz kaldı ama çok uzun. Aman tam akaki odunu keselim biraz. Bu tekstür pack'in de linkini koyarım aşağı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve alt kısma yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardaki like'lar azalmaya başladı. Tabii bunda siz suçlu değilsiniz. Birazcık da benim de şeyim var. Uzun zamandan beri video atmadığım için. Neyse, sınav haftası bitecek yakında. Ben de işte birazcık serüven atacağım. O zaman belki birkaç gün video atmam. Niye? Çünkü stok video yaparım muhtemelen. Bunu olduğu gibi atacağım zaten. Hemen çektikten sonra atacağım. Öyle yapmayı planlıyorum. Piano Tiles çekmiştim. Hiçbir yorum gelmemiş. Ondan sonra kimse hiç şey yapmamış yani. Ben cidden açıkçası üzüldüm yani. Like'lar falan da düşmüş böyle. Ben üzüldüm ondan dolayı. Lütfen like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Olmuyor yani. Öyle. İşte sınavlar iyi geçiyor. Eminim sizin de başlamıştır zaten sınavlarınız. İnşallah sizinkiler de iyi geçiyordur. Prim <laughs> yapmayacağım ama şaka olsun. Like atanın sınavlarından 100 alsın gibi bir şey diyeceğim. Tabii gerçek değil yani.
<laughs> Ama like atın. Neyse, çok fazla bu konuda üstünde durmayayım. Onun haricinde hazırlık maçlarım başladı. Onlara falan gidiyorum işte öyle. Ay, konuşacak bir şey bulamıyorum. Ya çünkü birkaç bölüm böyle sıkıcı olacak ya. Yani bir videoya yorum atın. Video dışında gelişeyim mi? Ev falan yapayım mı? Yoksa videodayken mi yapayım bunları? Hani siz de görün ne yaptığımı falan diye. Öyle mi yapayım yani? Ama kreatife geçmem. Şimdi kaç tane günümüz var? 6 tane. Lan. Ne ettiriyor beni? Niye ettiriyor lan beni? Hormonlu ağaçlar bunlar. Okula gitmeden önce video çekiyorum. Gideceğim. Cidden ben de çok rahatsız oldum. Hani video atmıyorum, video atmıyorum. Niye atamıyorum? İşte sınavlar, sınavlar, sınavlar arkadaşlar. Sınavlar ya bu sınav haftası, bir hafta daha sınav haftası var. Ama haftaya çarşamba ve perşembe günü TEOG sınavları olduğu için tatil ediliyor. O günlerde arkadaşlarımla buluşup ya video çekeceğim ya da buluşmayıp çekeceğim. Bilmiyorum ama çekeceğim yani. Ben yine atacağım video o günlerde. Yani günde 2 tane video atmaya çalışırım ama zor biraz. Zorlar. Şunu da alalım. Bizim başka. Şunu ver. Bir maden yapsak mı ya? Aa, hasta gibiyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben niye böyle oldu bilmiyorum. O havada vurdu. Arkadaşlar bilgisayardan da video atacağım. Ama o muhteşem olmayabilir. Hani Minecraft atarım, Egg Wars atarım da. Yani çok güzel bir FPS veya çok bir şey beklemeyin. Çünkü bilgisayarım birazcık eski. Neyse yani sadece sizi eğlendirmek amacıyla, tabii ben de eğleniyorum. Yani bu zorunlu yaptığım bir şey değil. Hani bir video çekmek benim de çok hoşuma gidiyor. Cidden. Aslında güzel bir şey video çekmek, atmak. Ama tabii yorumlara küfür gelmediği sürece güzel. Eğer yorumlara küfür gelirse insan cidden kötü oluyor. Kendini kötü hissediyor. Benim daha önce bir kanalım vardı. İsim vermeyeyim. Oraya bir küfür gelmişti. Cidden çok fazla küfür gelmişti.
Hem ondan dolayı hem de o kanala hiç video atamıyordum. Bir sürü kişi vardı kanalda. Ondan dolayı ben de o kanalı bırakmıştım. Bu arada yeni bir kulaklık aldım. Onun mikrofonunu kullanıyorum. Sesim nasıl onu da bir yorumlarda belirtin. Ben bilmiyorum çünkü sesimin nasıl geldiğini. Bu arada hasta gibiyim biraz. İşte hastalığıma verin yani. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir espri yapayım. Aman tanrım kör oldum. Kusura bakamayacağım diye de bir espri yapayım. <laughs> Komik geldi. Şu ağaçları da keselim. Minecraft'ta tek yapmamız gereken ağaç kesmek <laughs> sadece bana yani. İlk başladığımızda ağaç kes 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 kes. Arada böyle multiplayer'de oynayabilirim arkadaşlarımı. Arkadaşlarımı da alabilirim arada bir oyuna. Bu çarşamba ve perşembe günde muhtemelen bir arkadaşımı da alabilirim. O da mavi ruhlu. Ya Batuhan. Onu alabilirim belki. Belki Alp'den emin değilim ama Alp ne olursa Alp'i de tabii ki alırım videoya. Minecraft videolarını alırım tabii. Başka bildiğiniz böyle online oynanabilecek bir oyun varsa söyleyin. Onu da çekmeye çalışalım arkadaşlar. Ya yüz binlerce koyun var. Hepsini kesmek istiyorum. Koyun. Nerene? <laughs> Böyle de kötü bir espri yapacağım. Arkadaşlar büyük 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 bir aile olacağız arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Yani yapmanız gereken like'larınızı esirgememek. Kanala abone olmak. Bunları iyi yaparsanız emin olun hepimiz büyük bir aile olacağız. Ama işte yapmanız gereken videoları beğenip yorum atıp kanala abone olmak. Kimseyi zorunlu tutmuyorum ama yaparsanız büyük bir aile olacağız. Bir de tabii ki yorumlara sakın küfür, yani sakın değil de küfürlü yorumlar atmayın arkadaşlar. Çünkü bu Türk toplumunda cidden böyle küfür çok fazla. Benim arada benim de yaptığım bir şey aslında. Ama yani siz atmayın çünkü kanal kötüleşiyor gittikçe. Yani takipçi sayısı falan düşüyor. O da insanları uzaklaştırıyor. Yalnız lav var. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum da ben duyabiliyorum.
Şu kömürleri de alalım da. Tamam, bir maden yapalım. 50 tane torch. Difficulty açtığımızda buralarda canavar çıkmasın. Arkadaşlar vlog çeksem mi? Düşünüyorum yani. Lütfen yoruma bunu da atın yani. Vlog çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Böyle tadımlık oyunlar falan. Yalnız o kadar yakında lav var ki. Gidiyorum. Videoda 10 dakika olmuş. Birazdan kapatırım. Bir 3-4 dakikada. Aa, hayatta en sevmediğim şey su. Ya çok içmeyi severim de. Minecraft'ta sevmiyorum. Allah Allah. Abo fişaney. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Cidden böyle tek olunca insan ürküyor ya. İnsan cidden ürküyor ya. Benim hiç hoşuma gitmiyor böyle. Neyse, çarşamba ve perşembe günü zaten bir arkadaşımı da alacağım. Çarşamba ve perşembe günü günde 2 tane video atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Büyük bir şeyimizi atmayı düşünüyorum. Büyük değil de en azından kanalda video sayısı büyüsün. Çünkü bizim kanalımızın adında bir sürü kanal var. Onlarla rekabete gireceğim. Bilgisayardan videoyu uzun bir zaman sonra Batuhan atacak. Yani bilgisayardan videoyu ben çekmeyeceğim ama Batuhan çekecek. CSGO çekeceğiz muhtemelen. Batuhan çekecek. Birlikte oynayacağız ama. Öyle yapacağız muhtemelen. Tabii daha sene sonuna kadar ne olur ne biter bilmiyoruz. Yani şu anda en önemli olan şey bizim için ders tabii ki. Öyle yavaş yavaş iş, yani ev yapmaya girsek mi? Bu bölümde mi girsem acaba bir sonraki bölümde mi? Bu bölümde bir temellerini atalım ya. Aynen, bu bölümde bir temel atacağım.
Akaki odunundan yapalım evi. Çok güzel duruyor. Basalım akaki odunlarını. Oyunun sesi az geliyorsa artık kusura bakmayın. Çünkü Mobizen son güncellemeden sonra oyun seslerini az vermeye başladı. Şöyle 12'ye 10'luk bir ev yapacağım. Önce şuraları temizleyelim biraz. Dördüncü bölümde difficulty'yi açacağım arkadaşlar. Bir kademe açacağım. Yani tekrar söylüyorum. Şimdi videoyu durdurup alt işte şuralarda bir yerlerde like butonu olacak. Ona basın. Ondan sonra şu alt kısımda veya işte üst kısımda da şey olacak. Abone ol. Ona da basın. En alt kısmında bir yorumunuzu atın. Çok güzel olur. Şu yatağımızı kıralım. Şuraya koyalım. Tamamen kıralım. Bir tane chest yapalım. Böyle gitti şimdi de. O gitmemiş. Envanterde mi? Envanterde. Şunları atalım da evi yapacağımız için. Atalım şunları. İşte bir dediğim gibi daha önceden de dedim zaten arkadaşlar. Birkaç bölüm böyle sıkıcı geçecek. Artık <laughs> neye verin bir şey vermeyin ama böyle sıkıcı geçecek. Bunu inkar edemem. Yani bu böyle. Ama emin olun ondan sonra çok eğleneceğiz hep birlikte. Hep birlikte beraber eğleneceğiz. Çuppa çuppa. Dur. İki tane fırın yapalım. Bunu buraya, bunu buraya koyalım. 32 tane buna. 40 tane. Diğer 32 taneyi de buna koyalım. 11 tanesi burada pişsin. 7 tanesi burada pişsin. Sonra şeyleri atarız. Bir 64'lü bir de 53'lü şuraya alalım. Şimdi şey yapacağım. 12 enine 12 boyuna 10 karelik ev yapacağım. Yani küp. Şöyle başlayalım şuradan. 1.
Tam 12 karelik oldu. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam, 12 karelik olmuş. 10 karelik yapalım. Ya. Ya. Benim gıcık bir şeysiniz siz ya. Sinirlendim ha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şimdilik böyle yapalım da. Sonra düzeltirik. Yerleri de huş odunundan yapacağım. Şu renk. Bir 64'lük oldu. Yerleri kıralım öncelikle. Ben herkesin kendine göre Minecraft'ta ev yapması farklıdır. Benim de kendime göre farklı. Dur bakalım, oraya bir toprak alalım biz. Şuraları toprağımızı koyalım. Çünkü ben de uzun zamandan beri girmiyorum Minecraft'ta falan. Çünkü hep sınavlara çalıştım. Neyse, sınavlarımın da çoğu iyi geçti işte. Bunları da elimizle mi kıralım? Ne yapalım? Açalım crafting'i. Bir tane daha shovel yapalım, yani kürek. Videoda 17 dakika olmuş. Güzel güzel. Agario videosuna telif yedim arkadaşlar. Ama önemli değil. Önemli değil. İyi ki davacı böyle çok bir şey istemedi. Zaten bir şey istemedi de. Neyse. Bir dahakine videoları şarkı koyarken dikkatli koyalım. Şu ineği de keseceğim ya. İneklerden zırh yaparız. Deriler. Mü? Mü? <laughs> Bir 22-23 dakika olsun, bitirelim ya videoyu. Çünkü çok uzun olunca video kendi kendiliğinden kendini durduruyor.
Burada bir şey baktım da saate baktım. Okula gideceğim o yüzden. Ben de öğlenciyim bu arada. Sabahçı olmayı çok istedim ama işte olamadım. Artık seneye sabahçı olacağız artık. Neyse. Şu yerleri de bitirelim. Kapatayım ben videoyu. Acelemiz var çünkü biraz. Bugün okulda bir organizasyon var. Ona yetişmem lazım. Hemen şu yerleri kaplayalım hızlıca. Şıp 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 şıp. Buna niye bastım bilmiyorum. Hemen hızlıca hızlıca, hadi abicim, hadi hadi. Hadi bekleme yapma kardeşim, hadi. Arkadaşlar bugün akşam video çekebilir miyim emin değilim. Ben bilmiyorum, çekebilir miyim? Çekerim belki. Yarın da yüklenir işte 1'e doğru. Ama çekebilir miyim bilmiyorum. Şimdi çekeceğim. Atmaya başlayacağım. Heh, bitiyor. Heh, bitti. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.